Hayat şaşırtır hep zaten. Part iki geldi. Tabloyla boyamıştık. Şimdi sıra bir mor kalem lazım. Şunların tatlılığına bakın. İnce tarafını bulman gerekiyordu ama. Şöyle bir güzel çevresini ben daha çok güzel olması için mora boyayacağım. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Şimdi makasa ihtiyacımız ve bir e, siz böyle daha çok da süsleyebilirsiniz. Ben bu kadar işte. Bir e, ister sivri olsun ister sivri olmasın bir makas. Şöyle etrafına kesin, şurası boş kalsın. Şöyle. Devam ediyoruz. Kes. Burada baştan söylemiştim. Şöyle ortada delik bırakın. Yalnız siz yapamazsınız. Şimdi şöyle katlayın. Azıcık. Azıcık katlayın. Katladım ben. Şöyle göstereyim. Şu delikten azıcık bir makasla delik açıyoruz. Vaa! Açıldı. Neyse. Küçük bir delik daha açacağım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir şey. Ah! Görünmüyor fazla. Bir saniye parmağım görünürse zahmet yani. Yok. Şöyle açık görüyorsunuz. Siyah da gözüküyor. Telefon şarjı olsun yani. Telefon sonuçta şöyle. Ay elim kanamış neyse bakın. Şimdi şöyle hmm, bir şey. İp getirin. Şöyle bir delik var zaten. Görüyorsunuz. O kadar da görün. Tamam, şimdi bir iğne getireceğim. İple. Şimdi arkadaşlar zamanımız olduğu için normale geçtim. Siz de birazcık anlayın yani şey. Hızlı da anlayamıyorsunuz pek. Şöyle bir iğne. Yani iğne değil de ip. Kafam karışıyor. İğne iplik değil de. Şöyle e, küçük bir ip istediğiniz kadar şöyle bir e, bağlayın yani hani bağlıyorlar ya anneler yaparken onu. Sonra şunu şu tarafı var ya, topalak tarafı. Onu o yaptığınız delikten geçirmeye çalışın. Ben geçirdim şöyle olacak şekilde. Şimdi küçük bir şekilde bu arada şöyle küçücük ama büyük bir kare keseceğiz. Kare midir, dikdörtgen midir, silindir midir? Anlayamadığım bir şekil. Bunu böyle kesin. Evet, böyle küçük bir şekilde kestim. Şimdi şöyle arkasında çıkmış mı bu? Bir saniye, ipini arıyorum. İp, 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 ip. Nereye gitti bu? Ay, bir saniye ya. Yok. Arayıp geliyorum. Üzerime düşmüş. Hemen tekrardan bunu bağlıyoruz maalesef. İçine sokuyorum. Evet, şöyle geçirdim. Şimdi ee, küçük parçayı alıyorum. Böyle pirit sürüp arkasına yapıştır. Uhu da olur, fark etmez. Şöyle yaptım. Kestim. Şimdi bu ipe de şunu yapıştıracağız. Ve istediğimiz yere yapıştırıyoruz. Evet. Ben yapıştırdım. Güzel olmuş mu? Yorumlarda belirtin.